Selamun Aleyküm kardeşlerim. Mucize Bilgiler kanalıyla hep beraberiz inşallah. Bugün de sizler için evdeki geçimsizliğe şifa niteliğinde harika bir dua paylaşımını yapmayı uygun gördük. Bu duayı lütfen başından sonuna kadar videomuzu izleyin ki dua hakkında doğru bir şekilde uygulandığından emin olun. Bu nedenle dostlar, Mucize Bilgiler kanalına da henüz abone değilseniz de kanalımıza abone olarak en yeni hacet duaları ve dilek dualarından da anında haberdar olabilirsiniz. Duaya geçmeden önce duaların kabul olup olmayacağını yalnızca Allah bilir. Bizler elimizden geldiği kadar bol bol dua ederek Allahu Teala'ya sığınmalıyız. Allahu Teala'dan talep etmeliyiz. Başka hiçbir kimseden talep etmemeliyiz arkadaşlar. Tabi çalışıp çabalamalıyız, tevekkül etmeliyiz. En sonda dua etmeliyiz. Evet, bu hatırlatmalardan sonra da duamız ile ilgili önemli hatırlatmalar da bulunacağız ve ardından duaya geçeceğiz dostlar. Zaman zaman evli bireyler arasında çeşitli sıkıntılar yaşanabilmektedir. Herkesin de bildiği gibi zaman zaman sıkıntılar yaşanabiliyor arkadaşlar. Bu tarz durumlarda hemen ayrılık kararı vermeden önce alemlerin yaratıcısı olan Allahu Teala'dan bu sıkıntıların giderilmesi için dua edilmeli, şifa istenmelidir. Ve biraz da zamana ihtiyaç vardır. Bugün sizlere kanalımızda paylaşmış olduğumuz bu videoda çok etkili bir dua uygulamasını anlatmak istiyoruz dostlar. Bu duayı dikkatli bir şekilde uygularsanız Allah'ın izniyle evdeki huzursuzluk yerini huzura bırakacaktır. Lütfen videoda anlatılanları dikkatli bir şekilde uygulayabilmek için videomuzu başından en son kısmına kadar atlamadan dikkatli bir şekilde dinleyin ve uygulayın dostlar. Bu çok önemlidir. Bazı arkadaşlar videomuzu direkt dua kısmına geçiyor. Bu yanlış arkadaşlar, çünkü dua ile ilgili, duanın uygulanış şekli ile ilgili sizlere bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz inşallah. Gündelik hayatta bazen maddi bazen de manevi sıkıntılar yaşanmaktadır. Bu sıkıntılı anlarda çare Ya Rabbi denilerek aranmaktadır. Hem maddi hem de manevi sıkıntı dolu zamanlarda dualar okunarak atlatılabilmektedir dostlar. İnsan hayatında belirli dönemlerde bazı zorluklar ve sıkıntılar ile karşılaşabilmektedir. Bu gibi zamanlarda Allah'a yönelerek ona dua etmesi hem de rahatlamasına hem de sıkıntılardan kurtulmasına vesile olur. Sıkıntı duası olarak okunabilecek duaların başında Kur'an-ı Kerim'in bir suresi olan İnşirah suresi gelmektedir. Elbette sure okumak sıkıntıları gidermek için etkili bir çözüm yoludur. Ancak sadece sıkıntıları gidermek için, yani eşler arasındaki problemleri çözmek için okunması tavsiye edilen dualar da mevcuttur. Az sonra ekranınıza gelecek olan bu duaların uygulanış şeklini dikkatle dinleyin ve elinize kağıt kalem alarak not almaya başlayın dostlar.
Eşler arasında geçimsizlik, aralarında olan soğukluğu gidermek, birbirlerini sevmeleri için aşağıdaki dua ayetler her gün bir yiyeceğe veya suya, yani az sonra ekranınıza gelecek olan ayetler her gün bir yiyeceğe veya suya 1, 3, 7 defa okunduktan sonra kişilere yedirilir, içirilir. Veya her biri ayrı bir kağıda yazılarak her gün bir tanesi suya konarak aralarında sevgi yokluğu ve geçimsizlik olan eşe haberi olmadan içirilir dostlar. İşte bu dualar şunlardır. Okunacak dua ve ayetler. Birincisi Bismillahi ve minallahi ve illallahi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim ve kalerkebu fiha bismillahi mecraha ve mürsaha inne rabbi le gafirun rahim. Şeydallahu ennehu la ilahe illa huve vel melaiketü ve ulul ilmi kaimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizül hakim. Ve indehu mefatihul gaybi la ya'lemuha illahu ve ya'lemu ma fil berri vel bahri ve ma teskutu min verakatin illa ya'lemuha ve la habbetin fi zulumatil erdi ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin. Lev enfakte ma fil erdi cemi'an ma ellefte beyne kulubihim ve lakinnallâhe ellefe beynehum innehu azizun hakim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve ileyhi metab. Dostlar, bu duaları az önce de hatırlatmış olduğumuz gibi eşler arasında geçimsizlik ya da aralarında olan soğukluğu gidermek, birbirlerini sevmeleri için okunması tavsiye edilen her gün bir yiyeceğe veya suya 1, 3, 7 defa okunduktan sonra kişilere yedirilir, içirilir denilmiştir. Bunları arkadaşlar 1, 3 ya da 7 kere bir yemeğe ya da bir suya okunacak. Yemeğe ya da suya okunacak. 1, 3, 7 defa okunacak ve daha sonra karşımızdaki kişiye, sinirli olduğunu düşündüğümüz kişiye ya da geçimsizlik sağladığını düşündüğümüz kişiye içireceksiniz. Evet, bu şekilde uygulamayı tamamlamış olursunuz. Aynı zamanda bir başka dua uygulaması ise şu şekildedir dostlar. Aile içi geçimsizliğin giderilmesi, yıkılmak üzere veya yıkılan yuvanın düzelmesi için aşağıdaki ayet bir kağıda yazılır. Yani az sonra ekranınıza gelecek olan ayet bir kağıda yazılır. Yazının sonuna geçimsiz aile fertlerinin ismi yazıldıktan sonra temiz bir suya konarak üzerine 1000 defa okunur.
Kül in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûni yuhbibkumullahu ve yakfir lekum zunubekum vallahu gafirun rahim. Okunuşu yani Türkçe anlamı ise şöyle dostlar. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve suçlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcıdır. Rahmeti kesintisizdir. Evet arkadaşlar, dua aşamasını tamamladık. Bir de güzel bir makale buldum sizler için. Onu da okuyayım isterseniz. Eş ve aile huzuru nasıl sağlanır konusunda sık sık gelen sorulara istinaden bir araştırma yaptım. Ve hoşuma giden bir makaleyi sizlerle paylaşayım dedim dostlar. Huzurlu bir aile yuvası oluşturmak için eşlerin aslında yapmaları gereken çok şey yoktur. Aile huzurunun dayanağı çok basittir. Huzurun harcı ve dayanağı eşlerin birbirleri hakkında düşüncelerinde gizlidir. Faaliyetlerinde, yorulmalarında, fedakarlıklarında değil. Herhangi bir kimsenin bir başkası hakkındaki kanısı, yargısı, düşüncesi o kişiye karşı tutumunu, davranışını ve tavrını belirlemektedir. İşte bu durum eşler için çok daha belirleyici öneme sahiptir. Eşler gerek dış dünya cazibesinin, gerek şatafatlı ekonomik şartlarının, gerek sosyal hayatın renklerinin, gerekse başka insanların etkisi altında kalarak birbirlerinin gıyabında şöyle düşünmemelidir. Benim eşim neden filanca gibi değil? Eşimde niçin filancanın özellikleri yok? Keşke eşim de filanca gibi çok para kazanabilse. Eşimin de filanca gibi akademik kariyeri olsaydı. Biz neden filancalar gibi olamıyoruz ki? Vesaire. Bilakis eşler birbirleri hakkında şuna benzer düşünceler içinde bulunmalıdır dostlar. Oh be, çok şükür eşim filanca gibi değil. Ya eşim de filanca gibi olsaydı ne yapardım ben? Ay Allah korusun. İyi ki eşimin çenesi düşük biri değil. Ne güzel ki eşim filancaya benzemiyor gibi. Dikkat edilirse dostlar, her iki düşünce türüne göre eşler birbirleri hakkında farklı tavırlar ve davranışlar geliştirirler. Birbirlerinden beklentileri çoğalır ve huzursuzlukları artar ya da buldukları ile yetinirler ve huzurlu olurlar. Huzurlu bir aile ortamı tesis etmek için ağzınızla kuş tutmanıza gerek yoktur dostlar. Hatta hiçbir şey yapmanıza da gerek yoktur. Yalnızca birbiriniz hakkında görüş ve düşüncelerinizi elekten geçirmelisiniz. Evet, böylelikle bugün sizler için paylaşmış olduğumuz duanın da sonuna geldik dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.